Kurtuluş Savaşı yıllarında Anadolu'nun pek çok köyünde olduğu gibi Afyon'un Kumrallı köyünde yaşayanlar da işgal ordusundan canlarını kurtarmak için evlerini terk etmek zorunda kalırlar. Kumrallı köyündeki evlerin damları çöker, bahçelerinde yaban otları biter, zaman içinde duvarlardaki taşlar birbiri ardına düşmeye başlar. Anadolu'nun batısında bu acılar yaşanırken Ağrı Dağı'nın eteklerinde bulunan tümene bir telgraf gelir. Telgrafta Doktor Mehmet Derviş Bey'in sıhhiye ekibini de yanına alarak Afyon'a gelmesi yazmaktadır. Ağrı Dağı'nı sırtına alan Doktor Mehmet Derviş, otuz öküz, on at arabasına yüklediği tıbbi malzemelerin yanında iki doktor, bir eczacı ve elli askerle batıya doğru yola koyulur. Üç ay sürer Doktor Mehmet Derviş ve arkadaşlarının yolculuğu ve sonunda Afyon'un Kumrallı köyüne ulaşırlar. Hastane çadırı kurulup tıbbi malzemeler indirilirken Doktor Mehmet Derviş Bey kara kara düşünmektedir. Yaralı askerleri yatıracağı tek bir yatak bile yoktur elinde. Kumrallı köyünün terk edilmiş evleriyle göz göze gelir. Duvarlardan düşen düzgün taşları kucaklarken askerler ona şaşkınlıkla bakmaktadır. Çadıra geri döner ve taşları yere dizerek haykırır. Böyle olacak işte. Taşları çamurla birbirine tutturarak karyolalar yapacağız. Ve Kocatepe'de yirmi altı Ağustos sabahı Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle toplar ateşlenir, büyük taarruz başlamıştır. Doktor Mehmet Derviş tepenin ardından sedyeyle taşınan ilk yaralıyı görür. Onun da arkasında bir başka sedye daha. Kanlar içindeki askerler bağımsızlık uğruna gözlerini hiç kırpmadan canlarını feda ettikleri Anadolu'nun taşından ve toprağından yapılan yataklarına yatırılırlar. Ve niceleri son nefesini verir orada. Bu ülke bir daha işgal edilmesin, evleri yıkılmasın diye. Anadolu'nun dört bir yanından gelerek, yürüdükleri yolların çok ötesinde bağımsızlık özlemiyle buluşan Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve Kurtuluş Savaşımızın tüm cesur yüreklerine sonsuz saygı ve minnet duygusuyla. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.